zamanda yolculuk. Son zamanlarda arkadaşlarım çok fazla çalıştığımı, sürekli kitap okuduğumu, onlarla hiç oyun oynamadığımı söylüyorlar. Ama ben böyle çok mutluyum. Okumayı, araştırmayı ve yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. Bu hafta deniz atları ile ilgili araştırmalar yapıyorum mesela. Deniz atları hangi oyunları oynuyorlar, ne yiyorlar, nerelerde yaşıyorlar. Yeni şeyler öğrenmek çok eğlenceli. Biba, Biba. Çık dışarı oynayalım Biba. Çıpa birazdan tarım kulübüne gideceğim. Hmm, i̇şte bu çok şaşırtıcı Biba. Demek okumak ve çalışmak dışında da bir şeyler yapabiliyorsun. Çok vaktim yok Çıpa. Sonra görüşürüz. Ne kadar sonra Biba? Yüz yıl sonra mı? Bir saat sonra mı? Bilmiyorum Çıpa. Sonra görüşürüz. Yani bir ara. Şimdi tarım zamanı. Azıcık toprakla oynayayım. Up. Biba. Demek Aa. sonunda çalışmanı Aa. bitirdin. Hı? Evet biraz ara verdim. Çok güzel. Hadi gel öyleyse oynayalım. Hadi <laughs> binelim. Hmm, Benim şimdi tarım kulübünün çalışmalarına katılmam gerekiyor Tuti. Sonra oynasak olur mu? Ne kadar sonra Biba? İşim bittikten sonra. Görüşürüz Tuti. <laughs> oh. Aa. Sen Aa. de ikna edemedin. Sonra dedi. Hep sonra diyor. Sonra ha? Çalışması, okuması, sürekli bir şeyleri araştırması çok güzel. Ama arada bizimle de oynasaydı daha güzel olurdu. <laughs> Aa, aklıma Hı? çok güzel bir fikir geldi. Biba'yı bizimle de vakit geçirmesi için nasıl ikna edeceğimizi biliyorum. Nasılmış? Dinleyin. Merhaba. Merhaba. Sen de mi buradaydın? Evet. de Uzun zamandır göremiyordum seni. Kulübe katıldığını duyunca ben de koştum geldim. Dedim bir bayla iki laf Azıcık hasret Hı -hı. gidereyim de. İyi yok Toko abisiz. Ben de seni özlemiştim. Oy. Bitirdin mi çalışmalarını Biba? Nasıl gidiyor araştırmaların? A a ne oldu Biba? A bir deniz otu. Oy. Hiç böylesini görmemiştim de. Çok değişik bir deniz atı burada. Haklısın Tok Bu sularda görmeye alışık değiliz bu deniz atlarını. Oy nereye gidiyorsun da? Ne güzel konuşup sohbet ediydik. Sonra Tok Amsi sonra. Sonra. Peki öyle olsun da.

Ama nasıl da geçmiş hiç anlamamışım. Bosfor'a gidip arkadaşlarımı göreyim. Hı? <laughs> Hı? Aa, burası Bosfor mi? Buralar ne zaman değişti böyle? Hı? Babunun icatları her yerde. Çok ilginç. Çupa babu nerede acaba? Hı? Hmm. O -o. Buyur evladım. Merhaba amca. Ben babaya bakmıştım. Babı O da atölyenin sahibi. <laughs> Sen şu çok çok geçmiş zamanlarda yaşamış babayı soruyorsun sanırım. Mucit olan. Genç babayı soruyorum ben. Evladım çok eski zamanlarda dediğin balığın yaşadığı söyleniyor. Hatta kendi benim büyük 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 dedem olurmuş. Ama benim tarih ara pek iyi değildir. İstersen kütüphaneye gidip bir araştırıver. Güle güle. Aa, aa. Burada şaşırmış biri var galiba. Sırtına dokunayım da kendine gelsin. Çıkmak. Seni gördüğüme çok sevindim. Neler olduğunu bir bilsen. Az önce. Bir dakika bir dakika. Ben çupa değilim. Beni başkasıyla karıştırdın galiba. Sen çupa değil misin? Peki kimsin? Benim adım Çupita. Ama biliyor musun çok çok eski zamanlarda bu sularda çupa adında bir balık yaşarmış. Bu balık çok iyi su kaykayı yaparmış. Neler oluyor böyle? Sanki başka bir zamandayım. Benim hemen bir gazete bulmam <gülüyor> gerekiyor. <gülüyor> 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 Boğaz'ın yeni icadı ışınlanma makinesi yarın Bosphorus meydanına geliyor. Aa, ama bu bir robot. Yeni futbol turnuvasının tarihi belli oldu. Tam iki ay sonra. Yani 25 Kasım batı 2200 tarihinde olacak. 2200 mi? Aa, ama ama bu nasıl olur? Aa, ne zaman geçti zaman böyle? Ben nasıl geldim bu zamana? Ha, ben izlerken zamanda yolculuk yapmışım. Ama nasıl? Oy. Ne oldu sen böyle evladım? Niye üzülüyorsun böyle? Aa, ama sen... Sen... Ba, Takita hamsi derler. Hmm, tak hamsiye çok benziyorsunuz. Benzerim tabii de. Kendisi benim büyük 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 dedem olur. Bulldog hamsi benim arkadaşımdı. Onu çok severdim. Oy, demek benim dedemle arkadaştın öyle mi? De? Anlatsana hmm. nasıl biriydi? Çok iyi biriydi. <laughs> <laughs> Takito tamam, hamsi, Hı? bu küçük balık da kim? Say, çocuk, senin adın ne de? Benim adım Biba. Hı? Benim büyük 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 dedemi tanıyormuş da. Öyle mi? E o zaman benim büyük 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 ninemi de tanıyordur. Tanıyorum tabii. Adı Tuti'ydi. Benim en iyi dostumdu. Birlikte kitaplar okurduk. Demek en iyi dostumdu. En iyi dostun <laughs> takamsı değil miydi da? Hepsini çok severdim. Hmm. Onlarla oyun oynar mıydın? Ben... <laughs> ben oynardım tabii ama... ...o zamanlarda onlara fazla vakit ayıramamıştım. Onları ihmal etmiştim. Ama biz... <laughs> Zaman zamanda yolculuk yapacağımı, bilseydim geleceğe geleceğimi, Aa, bilseydim dostlarımın geçmişte kalacağını, onlarla <laughs> daha çok oynardım. <gülüyor> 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 Demek geçmişten geliyorsun? Evet ama nasıl geldiğimi bilmiyorum. İstersen seni geçmişe geri gönderebiliriz. <laughs> Yapabilir misiniz? <laughs> Tabii yaparız da. <laughs> Teknolojimiz çok ilerledi. Lütfen beni arkadaşlarımın sevdiklerimin yaşadığı zamanlara geri yollayın. Çok özledim onları. O zaman söz ver bize. Bir daha arkadaşlarınla oyun oynamayı unutmayacağız. Yok unutmam. Nasıl giderim geçmişe? Önce gözlerini kapatmalısın. İşte böyle. Şimdi açabilirsin. Nasıl yani? mi? Bu kadarcık mıydı? Hiç geleceğe gitmedin ki. O, oyun bittiyse biri bana yardım edebilir mi? Bu kostümün içine sıkıştım. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Hı? Her şey bir oyun muydu? Evet Viva. Son zamanlarda bizimle hiç vakit geçirmiyorduk. Biz de sana böyle bir şaka yapmak istedik. Aslında fikir babanındı. Hepimiz bu fikri çok sevdik de hemen yapalım dedik. İşe de yaradı ama öyle değil mi? Beni çok ama çok üzdünüz. Bu hiç iyi bir şaka değildi. Bize kızdı galiba. Çok korktu da gerçekten geleceğe gittiğini sandı. Her şeyi o kadar güzel hazırladık ki ben bile inandım gelecekte olduğumuza. Böyle olacağını düşünmemiştim. Gidip özür dilemeliyiz. Ay. Merhaba arkadaşlar. Aa, koca burun burada olduğunu bilmiyordum. Bir bayı çağırabilir misin? Bibalar artık burada oturmuyor. Aa, nasıl yani? Daha biraz önce beraberdik. Size söylemedim. Bu evde artık ben oturuyorum. Buraya ben taşındım. Biba da başka bir yere taşındı. Hiç haberimiz yok. Nereye gitti biliyor musun? Bilmiyorum. Sadece çok uzaklara, çok çok uzaklara gittiğini biliyorum. Ne taraftan gitti? Belki yakalarız. En azından vedalaşalım. Meydana doğru gitti. <laughs> Koşunuza <laughs> gidip yakalayalım. Hiçbir yerde yok. Demek taşınacaklardı. Hiç haberim yoktu. Bize de çok kırıldı. Viva! Viva! Viva'yı çok özleyeceğim. Ben de. <laughs> Merhaba. He? Neden üzgünsünüz böyle arkadaşlar? He? Biba. Biba. Biba, evine gittik senden özür dilemek için ama yoktun. Koca burun taşındığını söyledi. Hı hı. Bizi bırakıp nereye gidersin, Biba? Hiçbir yere gitmiyorum arkadaşlar. Ha, ama koca burun sizin eve taşınmış. Hı. Şaka yaptım size arkadaşlar. Şaka mı? Hı. Bana hazırladığınız şaka o kadar güzeldi ki ben de benzer bir şey yapmak istedim size. Tabii sizinki kadar güzel olmadı. Ah, <laughs> şaka olmasına çok sevindim Biba. <laughs> artık bize kızgın değilsin değil mi de? Değilim tabii. Hiç kızmadım ki. Peki ya siz sizinle yeterince vakit geçirmedim diye bana dargın mısınız hala? Hayır Biba. Biz sadece seni çok özlemiştik. Ben de sizi çok özledim. <laughs> Her şey yoluna girdiğine göre artık <laughs> yarışabiliriz. <Hop. gülüyor> <laughs> hey, beni de bekleyin. <laughs>